Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Gebe. Bugün sizlerle Agario'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün tek başımayım. Çoğu videomda olduğum gibi birinci seviyeyi tamamlayacağız. Yani buradaki amacım puanımı ama server bug'lı. Nedenini biliyorum. Şuradan yüklemeyi iptal et. Tuvalet daha sonra da yaparım ben. Uuu, seviye atlamışız. Neyse, hemen başlayalım. Play. Bakın şimdi gördüğünüz gibi tüm bug'lar kalktı. Video yüklerken internetiniz ölüyor arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim. Yakında özel bir video gelecek. Keşke benim de kaçıncı olduğumu söylese. Olsun. Böyle küçücük küçücük şeyleri yiye yiye büyüyeceğiz. Aa, ekran küçüldü. Aa, sıçacağım lan. Oley. <laughs> Ben hiçbir şey anlamadım. W at. W. Aa, kendimi fırlattım. Hemen kendimi yemeliyim. 67 puanım. Cidden oyun hakkında pek bir şey bilmiyorum. Yani hiç bilgisayardan oynamadım. Çoğunlukla hep şeyden oynardım. Tabletten, ama tablette video sırasında çok kasıyor, bug yapıyor falan. Uyuz oluyorum. Oo, bo! Çok korkunç. Bu arada neden facecam'le video gelmiyor? Onu da sorabilirsiniz. Bir daha gelmeyecek. Büyük ihtimalle şeye özel face, bir tek Agario'ya özel facecam gelebilir. Happy Wheels'a devam edeceğimi sanmıyorum. İşte böyle. Ama neden onda gelecekse şimdi yok? Nedeni şu, çünkü yani facecam'i ayarla falan, zaten laptop'tan çekiyorum. Kucağımdaki yastık sayesinde. Yazık lan Türkiye. İbo, İbo, İbo Jumbo. Aa, kaçalım. İbo Jumbo. Şöyle hızlıca kaçmalıyım. Beni yemeyin lan. Hazı. Tam gaz ileri. <laughs> Sallamanın amına kor. Neden? <laughs> Neden bana bunu yaptı? Server değiştireceğim ben bu. Teams. Takımda oynayalım. Neden ben hep en ezik takıma düşüyorum? Play. Umarım oyunu kazanabiliriz. Yani teamli serverda oynuyoruz. Server değiştirmek istedi. Gel lan. Seni yiyeceğim. Seni yiyip güçlenmek istiyorum. Hadi hadi kin. Hadi ne oldu? Havan söndü galiba. Havasız. Doğuşa hizmet hadi. Yo. Ciddiyim, uyuz oldum ya. Aa yeşil. Vallahi şu ana kadar hiç yeşil görmemiştim. Kaçmalıyım. Ya yemin ediyorum maviler yeşilleri besliyor. Kırmızılar kendilerini yer bulacak. Oh, son anda kurtuldum la. Tuna ye. Aa dur. Şurada kin var. Kin kin kin. Aa! Neden ya? Neden? Ben bunları... Parti ne lan? Galiba takımlı. Neyse. Please don't eat me. Şerefsiz. Ben de ona inanmıştım. Biz en iyisi normal oynayalım. Normal en eğlenceli. Aa, onu yiyebilirdim var ya. Benim rengimden diye yemedim. Aa! Sumo karı. Şu anda yanımda olsaydı sıçmıştım ama. Sumo karı. Da, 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 da. Şöyle büyüyelim hızlı hızlı. Burası çok güzel puan veriyormuş ha. Buralarda takılırsak falan böyle azıcık büyüyebiliriz. Şu anda puanımız güzel gibi. 60'lara falan çıktık. Bir 100'e çıkayım ya. Çok şey mi? Var ya yemin ediyorum 100.000 falan abonem olsa adamlar gelir beni besler ya. Ama yok. Olsun. Ben bu kadar aboneden de mutluyum. Yusuf Şahinciyim. Sen buradaki puanları mı alacaktın ha? Hı? Sen kimsin de burayı sömüreceksin? O yüzlere falan çıkmışız. Gel herif. Aa. Aa, da, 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 da. Beni beslediler. Woohoo.
Tamam. Güzel. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Şunu yiyebilir miyim? Aa, patladım lan. Hiç düşünmedim o kadar dedi. <laughs> En ufak bir parçamı yemeyin. Ben büyümeliyim. Ben karebaba. Amınıza korum. Ne yiyorsunuz şimdi? Hı? Ne kadar kaldı benim birleşmeme? Birleşeyim de bir an önce şu sumoyu yemeliyim. Ki onu yediler de artık. Aa, Aser, Aser yürü git Aser. Aa! Hı, tamam. Hadi, hadi ne oldu lan? Allah Allah. Allah Aser, Aser yürü git ne olur Aser. Kürtsken. <laughs> Adamın ismi çok güzel. Seni de alırım. Şöyle küçükleri yiyelim ya. Aa, büyükler. Şuna arkacılık yapabilirsin. Ama yok, yapamam. Çünkü birleşmem lazım. Of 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 of. Abi. Arına sokarım ama. Ne arıymış arkadaşım. Sürekli puan atlıyorum ya. Çok havalıyım. Şuradan karakterlerime bakacağım. Ben kendime şu en sondakinden isteyeceğim. Şunu. 9 9 9 9 9. Tamam, onu alacağım. Orada onları yeseydik çok avantajlı bir şekilde başlardık. Ama ne oldu lan? Hı. Nedense çok kişi kendine isim takmıyor ya. Alttan da kuş ötüyor. Uyuz oldu. Umarım video sesi gelmez. Çünkü çok kötü ötüyor. <laughs> Sesi çok kötü. Noel Baba. Noel Baba. Hule. Uhu. Gel hadi. Hadi lan. Yiyorsa gel. Ha ha. Kıçımı sallarım bak. Haha, gelemedik iyi. <laughs> Adam kendisini. Galiba o kendisini kendisine verdi. Neyse. Paton. Potato. Paton. Çok alak. Ay Doge. Doge'u çok severim. Abi orada gitmesi gerekiyordu. Ama gitmedi.
Yemin ediyorum bu kadar kötü bir internetim yok ya. Bu arada Skype'ta çevrim de dışıyım. Şimdi arkadaş arayacak falan. Videonun ortasını edecek. Her gün bir video çıkartmaya çalışacağım. Abi ama gitmiyor. Sokarım Agarion'a. FFA. Ben şeyde oynayacağım. En az oyuncu burada var. Hadi oynayalım. En az kişinin olduğu yerde oynamak her zaman en iyisidir. Çünkü daha çabuk birinci olabilirsiniz. Ne kadar da zekiyim. Böyle Agario mu olur lan? Neden sadece bende bug var ya? Ya oğlum beni aferin. Beni çok büyük bir mahrumiyetten kurtardın. O. Tıkın tıkın tıkın. Yemin ediyorum buna çok uğurlu başladık. Ama şimdi sıçtık. Japonya! Keşke bunu da kendi karakterimizi kendimiz yaratabilsek. O zaman Kaliminate'nin simgesini yapardım. Aa, Japonya'nın gücü. Ya Japonya'ya sokar. Japonya mıymış neymiş ya. Kökünü kapa. Yok bunu aç. Hadi oynayalım. Oha çok güzel oldu. Uhu. Çok beğendim. Böyle devam et. Ne biçim bir server ya bu? Çok bağlı. Hadi onu yemeliyim. Hadi. Ne oldu lan? Korktun değil mi? Çünkü ben kar babayım yani böyle. Zeki zeki. U u ye ye ye. Sokarım. Sokarım. Agarion'a da sana da sokarım. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoyu burada bitirelim. Çok kötü oynadım. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Attığınız like'lar hiçbir işimize yaramıyor. Unutmayın. Sadece bizi gaza getirip böyle coşturuyor. Evde coşuyoruz, böyle kopuyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ve bay bay.